SAÜ T V'den herkese merhaba. Sakarya Üniversitesi ve kampüsünden haberleri derlediğimiz bültenimize hoş geldiniz. İlk haberimiz oldukça ilginç bir fikir hakkında. Betondan yapılmış bir kano yüzebilir mi? SAÜ'lü öğrenciler bu çılgın projeyi mühendislik yeteneklerini kullanarak hayata geçirmeye çalışıyor. Peki projeleri nasıl ilerliyor? Yunus Arslan'ın haberini izliyoruz.
Betondan yapılmış bir kano yüzebilir mi? Sakarya Üniversitesi Beton Kano Takımı öğrenci topluluğu mühendislik becerilerini kullanarak bunu hayata geçirmeyi planlıyor. Peki projeleri nasıl ilerliyor? Betondan yapılmış bir kano nasıl yüzebiliyor?
Bence betondan bir kano yüzemez. Yani yüzdürürlerse görmek isteriz. Bir davet bekliyoruz bu konuda.
Bence yüzebilir. Yeteri kadar e, yüzey alanı varsa ve içeri su almıyorsa sıkıntı olmaz, yüzer diye düşünüyorum.
Biz Sakarya Üniversitesi Beton Kano takımı olarak iki seneden beri beton kano yarışmalarına hazırlanıyoruz. Beton kano nasıl yüzer sorusuna gelmek gerekirse bizim beton kanomuz ilk başta aerodinamik özellikleri ve betonun normal bir betondan farklı şekilde üretilmesiyle yapılıyor. Bizim betonumuz hafif beton sınıfına girmekte. Kullanılan betondaki çakıllar farklı şekilde olduğu için özgül ağırlığı daha düşük bir seviyeye geliyor. Bu şekilde hem kütlesi daha az oluyor hem de özgül ağırlığı düşmüş oluyor. Normal bir betonun özgül ağırlığı iki buçuk gram bölü santimetre küpken bizim bu sene yarışmalarda kullanacağımız kanoda kullandığımız betonun özgül ağırlığı bir nokta iki gram bölü santimetre küp.
Sakarya Üniversitesi Beton Kano takımı katıldıkları yarışmada geçen sene Türkiye birincisi olmuştu. Kazandıkları galibiyet sonrasında çalışmalarına hız veren takım bu sene Polonya'daki yarışmalara hazırlanıyor.
Beton kano yarışması ilk kez Amerikan İnşaat Mühendisleri Odası tarafından bin dokuz yüz seksen sekiz yılında düzenlendi. Türkiye ayağını İstanbul Teknik Üniversitesi dokuz yıldan beri üstlenmekte. Geçen yıl Sakarya Üniversitesi olarak ilk kez katıldığımız yarışmada birincilik başarısı elde ettik.
Çalışmalarımızı İnşaat Mühendisliği Yapı Malzemesi Mustafa Kazak Laboratuvarı'nda gerçekleştiriyoruz. Laboratuvarımız bize gerekli imkanları sunmaktadır. İhtiyacımız olduğu durumlarda da hocalarımız bize yardımcı olmaktadır.
Bu sene İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki beton kano yarışmasına katılmakla beraber Polonya'da ülkemizi temsil etmek amacıyla Krakow'da düzenlenen Concrete Cano Competition'a katılacağız ve ülkemizi başarılı bir şekilde temsil etmeyi hedeflemekteyiz.
Kütüphane pek çok değerli kitaba ve kaynağa ev sahipliği yapıyor. Peki öğrenciler bu imkanlarından ne kadar faydalanıyor? Kütüphaneden ne kadar kitap alınıyor? Nisanur Ayık'ın haberi sizlerle birlikte.
Yüzlerce kitap, binlerce öğrenci. Peki öğrenciler bu zengin kaynakların ne kadarını kullanıyor? Üniversite kütüphanesine olan ilgiyi sizler için mercek altına aldık.
Ayda bir kere kitap alıyorum. Psikoloji öğrencisiyim. Daha çok akademik anlamda kitaplar alıyorum.
İki senedir buradayım. Pek çok kez kullandım. Son seferinde maalesef borç meselesi oldu. O yüzden şu an kullanamıyorum ama kullandım daha önce.
Kütüphanede kitap alma süreci nasıl işliyor?
Şimdi bizim kullanıcılarımız bir tane kitabı aradıklarında ilk önce bu kitap kütüphanede var mı yok mu diye bakmaları gerekiyor. Ee, bizim kütüphane içinde de e, katalog tarama cihazlarımız mevcut. Yani kütüphaneye gelip buradan da taramayı yapabilir. Veyahut kütüphaneye gelmeden işte evden, yurttan, yani mekan sınırlaması olmadan bizim kütüphane web sayfasına gelerek orada katalog tarama modülü var. Oraya geldiklerinde kitabı arıyorlar. Ee, bu kitap var mı yok mu diye oradan öğreniyorlar.
Merkez Kütüphanesi basılı ve dijital kaynaklarıyla akademik çalışmalara katkı sunmaya devam ediyor. Lisans öğrencileri on kitabı on beş gün, lisansüstü öğrenciler on beş kitabı otuz gün, akademisyenler ise yirmi kitabı altmış gün süreyle ödünç alabiliyor.
Veri tabanlarına erişim için de e, VETİS'i kullanıyoruz. VETİS kampüs dışı erişim. Yine mekan sınırlaması olmadan kütüphane kullanıcı adı ve şifresiyle e, VETİS e, kampüs dışı erişimden oturum açıyorlar. Diledikleri gibi online kütüphaneye erişim sağlanabiliyor.
Buraya geliyorum. Burada katalog taraması yapıyorum. Online sistemden çok bir bilgim yok açıkçası.
Online'ın kolaylığı da olsa da ben yine de aşağıdan eski usul elle almayı tercih ediyorum.
Son haberimiz sağlıklı yaşamla ilgili. Öğrenciler spor yapıyor mu? Sağlıklı bir hayat yaşamak için nelerle ilgileniyorlar? Gülnihal Aydemir'in haberini izliyoruz.
Yaz aylarının gelmesiyle birlikte öğrencilerin de spor faaliyetlerine olan ilgisi arttı. Peki öğrenciler spor salonlarını ne ölçüde kullanıyor? Gençler sunulan spor hizmetlerinden memnun mu?
Yeni spor salonu bence öncekine göre daha iyi, daha geçerli. Yeni makineler daha etkili bence.
Ben kendi branşımdan dolayı ekstra şey yapıyorum, antrenman da yapıyorum.
Öğrenciler spor faaliyetlerinin yanı sıra sportif etkinliklere de ilgi duyuyor.
Kampüs içindeki spor faaliyetleri bence gayet yeterli. Spor sahamız da oldukça geniş. Aktivite olarak yeterli çalışmalarımız olduğunu düşünüyorum.
Öğrencilerin bir kısmı sunulan spor hizmetlerini yeterli bulurken çoğunun düşüncesi bu tür faaliyetlerin artırılması gerektiği yönünde.
Biraz daha uzak doğu sporları da olabilir bunun içinde. Karate olur, wushu olur, boks olur. Yani bunlar da olsa iyi olur. Tanıştığım bütün arkadaşlarım bir spor branşla ilgilendiğini görüyorum.
Bence tam olarak yeterli değil spor faaliyetleri okulumuzda. Bir futbol takımımız olsa maçlarını izlesek bir veya tam tersi dövüş sanatları konusunda da bir şey olsa, ringimiz olsa vesaire bu maçları izlesek tara- hani taraftar olsak daha eğlenceli şeyler olabilir.
Bu haftalık bu kadar. Haber Merkezi adına tüm sayılılara iyi haftalar diliyoruz. Haber, öneri ve talepleriniz için M iki binası üçüncü kata herkesi bekleriz. Bir sonraki bültende görüşünceye dek hoşça kalın.